Mehmet Akif Ersoy diyor ki o ünlü şiirinde, zulmü alkışlayamam. Sanki bugünler için yazmış Mehmet Akif. Ahmet'e olan zulmü alkışlayabilir miyim? Ahmet Altan'a yapılanı alkışlayabilir miyim? 780 bebeğe yapılanı alkışlayabilir miyim? 11 bin kadın bugün cezaevinde. Bu durumu alkışlayabilir miyim? Yüz binlerce insan işinden oldu, aşından oldu, evinden oldu. Alkışlayabilir miyim? Günlük hayatta suç olacağını hayatta tahayyül edemeyeceğiniz şeyler. Bunları yaparken bu insanlar iyi şeyler yaptıklarını düşünerek yaptılar. Hiçbir zaman kötü bir şeye bulaşmış gibi hissetmediler. Hiçbir zaman kötü bir şeye yönlendirilmediler. Bu ülkeyi yıkmak için savaşacaksın dense ilk bu insanlar dur derdi. Kimse bu insanlara sen vatana, bayrağa, devlete, millete kastedeceksin demedi. Bunlar da hiçbir zaman öyle bir tavra girmedi. Gel gör ki öyle bir zaman geldi, öyle bir zaman geldi ki masallarda olmaz bu kadar şiddet, bu kadar katliam, bu kadar canilik. Hiçbir yerde, hiçbir vicdanda olmaz. Hiçbir zaman olamaz denilecek şeyler 2020'de yaşanıyor. Koronavirüs tehdidiyle dünya zalimliği bıraktı. Bütün suçluları tahliye etmeye başladı büyük ülkeler. Bizim ülkemizde diyorlar ki terör suçlusu dışındakiler bırakılacak. Kimler mi? Dolandırıcılar, hırsızlar, yan kesiciler, vergi kaçakçıları, devlete, millete zarar veren herkes bir şekilde bırakılacak diyorlar. Kim mi bırakılmayacak? Kermese katılanlar, bankaya para yatıranlar, eline silah almamış, hayatında şiddetin ş'siyle tanışmamış insanlar bugün cezaevinde ölüme terk ediliyor. Ve herkes susuyor, zulmü alkışlıyor, kimisi oh olsun diyor. Oh olsun diyenler aynını yaşasın. Bilmeyenler Allah'ım ne olur basiretinizi açsın, kalbinizi açsın. Yeter artık. Durmayı bilin, zulmü kesmeyi bilin, bitirmeyi bilin, bir yerde durmayı bilin. Yeter.